Evin içinde oturuyorum. Ben şöyle giyinmek istiyorum. Giyinemezsin. Evin içinde değerlerim içerisinde olduğunu söyleyeyim. Ya ben şu müzikten hoşlanıyorum. Dinleyemezsin. Ya ben işte şunu kullanamazsın. Kişiliğine müdahale edici. Sağa sola zararı olmayan. Hiç kimseye zararı yok. Etik değerlere de zararı yok. O an beyefendi veya hanımefendi bir şey yapmak istiyor ya. Kendine ait bir yatırım yapmak istiyor. Fakat diğer taraf hayır bunu yapamazsın diyor. Bunun sınırları bazen öyle aşılıyor ki adamcağız veya kadın rüya göremiyor ya. Ben diyor sen rüya görürken ben gördüm diyor. Böyle tuhaf tuhaf oluyordun sen. Ne rüya gördün diyor mesela. Ya rüyama var karışma. O kadar müdahale ediyor. Beyefendi ailesini ziyarete gidecek, kadın müdahale ediyor. Hanımefendi ailesini ziyarete gidecek. Canım ziyarete gideceğim aileme. Gidemezsin diyor. Şimdi buraya kadar da girilmemesi gerekiyor. Sen bir bireysin. Senin zevklerin var. Senin hayatta kendine ait bir bakış açın var. Dolayısıyla ben onlara saygı duyuyorum. Saygı duyduğunuzda zaten otomatikmen siz kendinizi değerli hissediyorsunuz, güvende hissediyorsunuz. Otomatikmen sevgi ortaya çıkmış oluyor.